Selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarınızdaki yapışkan tuşlar özelliğini nasıl kapatabilirsiniz bunu göstereceğim. Yapışkan tuşlar özelliği arkadaşlar, eğer kısa yolu sizde açıksa shift tuşuna beş kere ard arda bastığımızda herhangi bir uygulamadayken veya bu şekilde masa üstündeyken sürekli karşınıza yapışkan tuşlar kısa yolu çıkacaktır. Açmak istiyor musunuz veya kapatmak istiyor musunuz şeklinde. Bunu arkadaşlar nasıl kapatabiliriz? Bilgisayarımın arama kısmına gelip buraya sizlerle beraber erişim kolaylığı ve klavye ayarları deyip sistem ayarlarına tıklayacağım. Ve burada gördüğünüz gibi şu anda klavye ayarları karşımıza çıktı. Buradan biraz aşağı kaydırdığımda şu anda gördüğünüz gibi yapışkan tuşları kullanın seçeneği burada var. Burada arkadaşlar eğer klavye kısa yolları için tuşlara birer birer bas seçeneği sizde açıksa dediğim gibi şu anda yapışkan tuşları kullanıyorsunuzdur. Ve yapışkan tuşları başlatmak için kısa yol tuşuna izin ver bu kısımda açıksa shift tuşunu arkadaşlar ard arda beş kere bastığımda burada yapışkan tuşları için gördüğünüz gibi şu anda kısa yol burada karşıma çıktı. Yapışkan tuşları etkinleştirmek istiyor musunuz diyor. Eğer zaten sizde e, açıksa da burada kapatmak istiyor musunuzdur diyecek. Dediğim gibi burada sürekli karşınıza shift tuşuna beş kere bastığınızda burada yapışkan tuşların kısa yolu bu şekilde e, çıkacaktır. Dediğim gibi buradan eğer bu ikisini de kapatırsanız yapışkan tuşları hiçbir şekilde kullanmamış olursunuz. Dediğim gibi yapışkan tuşları kapatmak istiyorsanız buradan öncelikle açık kısmını kapalıya çevirip daha sonrasında yapışkan tuşları başlatmak için kısa yol tuşunu da kapattığımızda kullanmamak istediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde kapatmış olduk. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.